Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videomuzda Hyundai i yirmi aracımız ile L park yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor onlar hakkında konuşacağız. L park alanımız sağda ve solda ikişer duba olmak üzere toplam dört duba arasına park yapacağız. Kurallarımız: dubalara dokunmak kırmızı hatadır. Tekerleklerimizin kaldırıma dokunması kırmızı hatadır. Park bittiğinde aracın ön tekeri duba hizasına gelmelidir. Araç park alanına tek seferde girmelidir. Park alanından çıkarken hamle sınırlaması bulunmamaktadır. Şimdi L parkın yapılışına geçelim. İlk yapacağımız ayarımız şerit içerisindeki yerimizi ayarlamak olacaktır. Aracımız şeridin tam ortasında, hatta bir miktar soldaki beyaz çizgiye yakın olmalıdır. Kesinlikle dubalara yani sarı çizgiye yakın durulmamalıdır. Giriş yapacağımız alandaki ilk dubanın kafasındaki siyah bölgeyi üzerinde L yazan kelebek camda kaybediyoruz. Daha sonra aracı geri vitese takıp direksiyonu tam sağa çeviriyoruz. Yavaş bir şekilde geri geri gelmeye başlıyoruz. İlk olarak sağ ayna kontrol edilir. Sağ taraftan dubaya vurmuyor isek sol aynayı kontrol ederiz. Sol taraftaki duba direksiyonumuzun hizasına gelince araç durdurulur. Direksiyon bir buçuk tur düzeltilir. Sol duba aynanın arkasına geçecek şekilde yavaş yavaş geri gelinir. Eğer fazla gelirseniz aracın tekeri kaldırıma vurur. Çıkış yaparken birinci vitese alınır, sağ sinyal verilir ve direksiyon bir miktar sağa doğru çevrilir. Eğer direksiyonu tam sağa çevirirseniz sağdaki dubaya vurursunuz. Hiç çevirmezseniz önünüzdeki dubaya vurursunuz. Onun için yarım tur yeterli olacaktır. Çıkarken sağ dubadan kendimizi kurtarınca direksiyonun kalan kısmı tam sağ olarak çevrilir. Sağımızdaki dubaya da dokunmadan, önümüzdeki dubaya da dokunmadan park alanından çıkılır. Şimdi de L park yaparken yapılan hatalardan bahsedelim. İlk hata şeklimiz, ilk ayarımızı yaparken yani dubayı kelebek camda kaybederken fazla kaçırmaktır. Bu hata bizi sağdaki dubanın üzerine götürür.
Sağdaki dubanın üzerine gittiğimizi ayna kontrolü ile fark edip aracı durdurmalıyız. Direksiyon bir buçuk tur yapılarak düzeltilir, dubadan kurtulana kadar düz gelinir, sonra tekrardan tam sağa çevrilerek içeri girilir. İkinci hata şeklimiz, park alanından çıkarken araç fazla açıktan dönerse öndeki dubaya çarpar. Çarpmadan durdurarak direksiyon düzeltilir ve geri geri gelinir. Dubadan kurtulunca tekrar sağa çevrilip ileri gidilerek park alanından çıkılır. Üçüncü hata şeklimiz, park alanından çıkarken direksiyon tam sağa yapılırsa veya erken sağa çevrilirse sağdaki duba ezilir. Bu durum fark edilince araç durdurulur, direksiyon düzeltilir. Dubadan kurtuluncaya kadar ileri gidilir, tekrar sağa çevrilerek park alanından çıkılır. L park anlatımını tamamlamış bulunuyoruz. Sınavınızda başarılar dileriz.